Sevgili dostlarım, hepinize merhabalar. Geçen birkaç günün aksine bugün güzel bir güne başlıyoruz işin açıkçası. Ay bugün Oğlak Burcu'na geçiyor. Ayın Oğlak Burcu'na geçişiyle birlikte toplumsal statü, iş, kariyer, para, girişim, bir şeyleri inşa etme gibi konular hayatımızda çok daha fazla ön plana çıkacaktır. Bu konular oldukça önemli hale gelecektir. Bu konulara odağımız yükselecektir. Önümüzdeki 2,5 günlük bir dönem bu şekilde geçecek. Onun dışında Ay Oğlak Burcu'nu pek sevmez. Pek sevmediği için de biraz duygusal ilişkilerde zorluklar da yaşanabilir bu Oğlak geçişinde. Ne gibi derseniz işte biraz insanlar mesafeli olabilir, biraz soğuk davranabilir, duygularını net, net ifade edemeyebilir. Yani böyle çok fazla duygusal beklentiye de girilmesi gereken günlerde değiliz. Yani duygusal ihtiyaçlar yerine daha çok çalışmak, stratejik planlar yapmak, daha böyle organize olmak, disiplinli olmak, bir şeylere odaklanmak için bu enerji daha çok kullanılır ve daha faydalı olur. Günün önemli konusu ise ayın bu geçişin ardından yaptığı güzel Jüpiter açısı. Yani Jüpiter zaten en büyük benefik, yani yararlı gezegen. O yüzden hem ayın bu iş kariyer odağı hem de Jüpiter'in bu olumlu etkisiyle birleştiğinde işin açıkçası çok güzel iş, kariyer, finansal yatırım fırsatları karşımıza çıkabilir. Yani bu dönemde başladığımız işlerde böyle büyüme, genişleme, yayılma, iyi para kazanma, zenginleşme fırsatı yakalayabiliriz. O yüzden bir gündeminiz varsa bugünü değerlendirin derim. Yani adım atmaktan hiç çekinmeyin, cesur olun. Çünkü bugün karşınıza çıkan fırsat, bugün attığınız adımların iyi sonuç verme ihtimali her zamankinden çok daha yüksektir. Gün genelinde böyle rahat, güzel bir akış var. Yani neşeli, keyifli bir günde olacak diyebilirim. Ama dediğim gibi duygusal anlamda çok fazla beklenti içine de girmemek lazım. Biraz böyle kendimizi işe, kariyere, çalışmaya odaklamak lazım. Bunları fırsata dönüştürmek lazım. Çünkü yani dediğim gibi Oğlak biraz mesafeli ve soğuk bir burç. Biraz duyguları kontrol ettiğimiz bir dönemde olabilir bu dönem. Yani daha çok sorumluluklarımızı da halletmek anlamında bugünü değerlendirebiliriz. Sorunlarımızı çözmek için yoğun bir çaba içine girebiliriz bugün. Bunlarda da başarılı oluruz. İşin güzel tarafı o. Yani her türlü attığımız adımda iyi sonuç alma ihtimalimiz her zamankinden daha yüksek. Akşam saatleri ise birazcık duygusal anlamda yaralanmaya açık saatler. Çünkü Kiron'la Ay arasında zorlu bir açı var. Yani böyle birbirimizi kırma ihtimalimiz yüksek, derin yaralar açma ihtimalimiz yüksek ve işin içinde Kiron olduğu için yani bu yaraları tedavi etmesi de biraz zor. Yani o yüzden attığımız adımlara, ağzımızdan çıkan sözlere, davranışlarımıza akşam saatlerine çok dikkat edelim. Çevremizde sevdiğimiz insanlara zarar vermeyelim. Duygusal yaralar açmayalım. Daha empatik, hoşgörülü ve anlayışlı olmanızı tavsiye ediyorum. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar. Bay bay.